Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün on yedi Haziran Pazartesi. Radyo Kassel'den merhaba. Birlikler sağlıksız gıdalar için reklam yasağı konusunda baskı yapıyor. Çocukları korumak amacıyla belirli saatlerde televizyonlarda şekerleme ve atıştırmalık reklamlarının yasaklanması planlanıyordu. Ancak bu proje kısa bir süre önce durduruldu. Sağlıksız gıda reklamlarından çocukların mümkün olan en kısa sürede korunması gerektiği tıp, bilim, tüketici ve çocuk koruma alanlarında faaliyet gösteren otuz beş kuruluşun oluşturduğu bir ittifak tarafından talep edildi. Redaksiyon Netzwerk Deutschland'ın Şansölye Olaf Scholz'a gönderdiği mektupta federal hükümetin bu yasayı yaz tatilinden önce geçirmesi gerektiği belirtiliyor. İmzacılar arasında Alman Tabipler Birliği, Çocuk ve Ergen Doktorları Meslek Birliği, Bulaşıcı Olmayan Hastalıklar için Alman Birliği, Alman Çocuk Fonu ve Foodwatch gibi kuruluşlar yer alıyor. Federal Beslenme Bakanı Cem Özdemir ve bakanlığı geçtiğimiz yıl şeker, tuz ya da sağ yağ içeriği yüksek olan çocuk atıştırmalıklarına yönelik reklam yasağı planlarını açıklamıştı. Bu plana göre bu tür ürünlerin reklamları hafta içi on yedi yirmi iki, cumartesi günleri sekiz on bir ve pazar günleri sekiz yirmi iki saatleri arasında ne çocuk programlarında ne de normal programlarda yayınlanmayacaktı. Yasak online medya içinde geçerli olacaktı. Ancak yasaya muhalefet koalisyon ortağı F D P, medya ve gıda sektöründen geldi. Özdemir'in bakanlık sözcüsü Zeit Online'a yaptığı açıklamada taslağa son şeklinin verilmekte olduğunu söyledi. Aslında federal kabine bu tasarıyı çarşamba günü ele almak istiyordu. Ancak bu tarih iptal edildi. Yasanın hükümet içinde ne zaman kabul edileceğini tahmin etmek şu an için mümkün değil.
Berlin'de Filistin'e destek eyleminde çok sayıda göstericinin gözaltına alınması, gelecekte ırkçı partilerin daha da güçlenmesi durumunda bu tür müdahalelerin artacağı sinyalini veriyor. Cumartesi günü Kreuzberg ilçesinde Südstern metro istasyonu yakınında yüzlerce insan Filistin'e destek ve İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarını protesto etmek için bir araya geldi. Göstericiler yürüyüş boyunca Filistin bayrakları ile Gazze'de soykırımı durdurun, Gazze'deki soykırım hepimizi etkiliyor, Gazze'de son aylarda tüm dünyada dört yılda hayatını kaybeden çocuklardan daha fazla çocuk öldürüldü ve İsrail'e yaptırım yazılı dövizler taşıdı. Filistin'e özgürlük, terörist İsrail, Almanya finanse ediyor, İsrail bombalıyor ve işgale hayır sloganları atıldı. Gneisenaustraße metro istasyonuna gelindiğinde göstericilere sert müdahalede bulunan polis çok sayıda insanı gözaltına aldı. Bir polis elleri kelepçeli olarak duvara yaslanmış bir göstericinin saçlarını çekti. Ardından da yumruklayarak yere yatırdı. Gözaltına alınan bazı göstericiler baygınlık geçirirken olay yerine ambulans çağrıldı. Bir politik gözlemciye göre faşist ırkçı partilerin güçlenmesine paralel olarak bugün savaşı desteklemeyenlere konuşma hakkı verilmediği gibi iktidar partileri de iktidarda kalabilmek için onların taleplerine sahip çıkarak demokratik hakların altını oymaya devam edecek. Geçmişte olduğu gibi gelecekte de bu tür müdahaleler sıradan müdahaleler olarak yorumlanacak. Hafta sonu Mecklenburg-Vorpommern'de ırkçı motifli birkaç olay meydana geldi. Bu olaylardan birinde iki Ganalı kız çocuğu saldırıya uğradı ve politikacılar bu tür olaylarda genellikle yaptıkları gibi çaresizce tepki göstermeye devam ettiler. sekiz ve on yaşlarındaki iki kız yirmi kişilik bir grup tarafından saldırıya uğradı ve ırkçı hakaretlere maruz kaldı. İki kasaba festivalinde ırkçı sloganlar atıldı. Başka yerlerde ise vücutlarının üst kısmını çıkararak bir araya giren insanlar Hitler selamı verdi. Bunlar yirmi dört saat içinde sadece Mecklenburg-Vorpommern'de meydana gelen olayların sonuçları. Ve politikacılar her zaman olduğu gibi tepki verdi. İğrenme ve dehşetle. Gerçekten de ten renkleri nedeniyle reşit olmayan kız çocuklarına yönelik acımasız şiddet iğrençtir. Mecklenburg-Vorpommern Eyaleti Başbakanı S P D'li Schwesig sosyal medya platformu X üzerinden yaptığı açıklamada nefret ve kışkırtmanın toplumumuzu zehirlememesi gerektiğini vurguladı. Schwesig, Grevesmühlen'de gençlerin iki Ganalı kıza yönelik acımasız saldırısı karşısında dehşete düştüm. Yaralı kız sekiz yaşında. Benim kızım kadar küçük. Nefret ve ajitasyonun toplumumuzu zehirlemesine, şiddetin çocuklarımızı tehdit etmesine izin vermemeliyiz ifadelerini kullandı. Yıllardır toplumda ırkçılığa yer olmadığı, olmaması gerektiği söyleniyor. Ancak ırkçılık uzun zamandır kendine yer açmış durumda. Son birkaç gündür yaşananlara benzer pek çok küçük haberin yanı sıra Avrupa seçimlerinin sonuçları da bunu gösteriyor. Siyasi tepkiler sadece çaresizliği ifade ediyor. Avrupa Parlamentosu seçimlerinde büyük hezimete uğrayan Sosyal Demokrat Parti S P D içinde Başbakan Olaf Scholz'a yönelik eleştiriler giderek daha açıktan yapılmaya başlandı. Spiegel'in haberine göre Scholz'u seçim kampanyasının sonunda çelişkili açıklamalar yapmakla suçlayan S P D dış politika sorumlusu Michael Müller bir yandan barış kampanyası yürütürken diğer yandan Ukrayna'nın Almanya silahlarıyla Rusya'daki hedeflere saldırmasına izin verilemeyeceğini söyledi. Scholz'a S P D Kuzey Ren-Vestfalya Teşkilatı'ndan da eleştiri geldi. S P D Kuzey Ren-Vestfalya lideri Philipp parti yönetimini belirsiz bir rota izlemekle suçladı. Ve S P D'nin profili son yıllarda özellikle de seçim açısından kritik olan iltica ve göç politikası ile iç güvenlik konusunda net değildi, dedi. S P D Avrupa Parlamentosu seçimlerinde oyların sadece yüzde on üç virgül dokuzunu alarak bugüne kadar ülke çapında yapılan seçimlerdeki en kötü sonucu elde etti. Değerli dinleyiciler, Fransa'da parlamento seçimleri öncesinde yüz binlerce insan ülkenin faşistleşmesine karşı sokaklara döküldü. Anketler ulusal bütünleşme R N için Avrupa seçimlerinde olduğu gibi yüksek bir sonuç öngörüyor. Organizatörlere göre Fransa'da ülkenin faşizme kaymasına karşı ülke çapında düzenlenen gösterilerde yaklaşık altı yüz kırk bin insan bir araya geldi. Sadece başkent Paris'te S G T sendikası cumartesi günü iki yüz elli bin katılımcı saydı. Beş sendika, sol parti ve örgütlerden oluşan bir ittifak tarafından ülke genelinde toplam yüz seksen iki etkinlik düzenlendi. Fransa'nın sol parti lideri Mathilde Panot yaklaşan parlamento seçimleri nedeniyle Paris'te düzenlenen gösteride ya aşırı sağ ya da biz dedi.
Marsilya'daki göstericiler pankartlara Fransa'yı sevmek için ulusal bütünleşmeye oy vermenize gerek yok ve bir daha asla yazdılar. Paris'te kahverengi vebaya karşı sandıklara taş döşeyin yazılı pankart açıldı. Le Pen'in ırkçı faşist partisi Ulusal Bütünleşme yaklaşık bir hafta önce yapılan Avrupa seçimlerinde oyların yaklaşık yüzde otuz bir buçuğunu toplamıştı. Buna yanıt olarak Fransa Cumhurbaşkanı Macron parlamentoyu feshetti ve ulusal meclis için kısa sürede yeni seçim çağrısında bulundu. Seçimler otuz Haziran ve yedi Temmuz'da iki tur halinde gerçekleşecek. Anketler Faşist Ulusal Bütünleşme R N'in Avrupa seçimlerinde olduğu gibi parlamento seçimlerinde de benzer bir sonuç elde edebileceğini gösteriyor. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
Yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.